Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Döşemealtı Belediyesi olarak e, Büyükşehir Belediye'mizin de desteğiyle e, ana arterlerimiz üzerindeki e, yama çalışmalarını yaptık. Devam ediyoruz. E, C K'nın e, çalışmasından dolayı kazılan merkezimizdeki e, ana güzergahtaki e, asfalt çalışmamıza da devam ediyoruz. Ee, İnşallah en kısa sürede süreci tamamlayıp e, vatandaşlarımızın kullanımını açacağız. Bu süreçte e, esnaflarımıza vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü e, özür diliyoruz. Ama bunlar da olması gereken çalışmalar. Bölgemizde sık sık yaşanmakta olan elektrik kesintilerinin bir nebze olsun önlenebilmesi için gerekli olan çalışmalar. E, bu çerçevede e, çalışanlarımıza, e, meclis üyelerimize, mühendislerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık. E, Döşemealtımız hak ettiği hizmetleri adım adım alacak.